Ege Cansen'in köşe yazısı. Başlık, Refah azaltan büyüme. Tüketimle büyüme, deyimini bugüne kadar çok duymuşsunuzdur. TÜİK, G S Y H, gayri safi yurtiçi hasıla, ölçümlerini yayınladıktan sonra bu deyim tedavüle çıkar. Çünkü TÜİK bülteninde önce harcamalar yoluyla hesaplanan G S Y H rakamı yer alır. Üretim yoluyla hesaplanan G S Y H'ye alt sırada yer verilir. Harcamalar ve üretim yoluyla bulunan büyüklükler birbirine eşittir. Çünkü ölçülen şey aynıdır. Harcamaların büyük bölümü halkın tüketim harcamalarıdır. Buna devletin tüketim harcamaları eklenince toplam tüketim harcamalarına ulaşılır. Bu da hesaplanan G S Y H'nin yaklaşık yüzde yetmiş beşini oluşturur. Kalanı da yatırım harcamalarıdır. Cari açık, fazla ile stok değişmelerine kafayı takmayın. Bunları sıfır kabul edin, anlamayı zorlaştırmayın. Köşe yazarlarının, tüketim harcamaları, rakamına bakıp, bunu, tüketimle büyüdük, şeklinde okura aktarması doğru değildir. Ölçülen şey, hasıladır. Hasılanın İngilizcesi, product'tır. Product, to produce, üretmenin sonucudur. Hasıl, hasıla ve mahsul Arapçada aynı, h, s, l, kökünden türemiştir. Üretim yoksa, hasıla da yoktur. Dolayısıyla, tüketim harcamaları ile büyümenin anlamı tüketim malları ve hizmetleri üreterek büyümektir. Akılda tutulması gereken ikinci husus da ithalatla da büyüme olmayacağıdır. Çünkü cari açık, büyük kısmı ithalatın ihracattan fazla olmasıdır, harcamalar toplamından düşülerek G S Y H rakamına erişilir. Zihnimize kazıyalım, tüketim ve ithalatla büyüme diye bir şey yoktur. Büyüme varsa mutlaka üretim ve veya cari açık azalması vardır. Bunun A K P veya Erdoğan ile bir ilgisi yoktur. Aynı hususlar C H P ve özel iktidarında da geçerli olacaktır. Refah yaratmayan büyüme. Üretim olmadan G S Y H büyümesi olmayacağı anlaşıldı sanıyorum. Peki, her üretim gerçekten bir üretim midir? Başka türlü soralım, her üretim halkın refahını artar mı? Bu sorunun cevabı kocaman bir hayırdır. Önce çok kolay anlaşılabilir bir, refah artırmayan, bir üretim örneği vereyim. Savunma için yapılan mal ve hizmet üretimi, G S Y H'yi artırır ama halkın refahını artırmaz.
Lütfen bunu silahlı kuvvetler fuzulidir şeklinde anlamaya kalkmayın. Savaş insanlığın fıtratında vardır. Bir devlet, yurdu korumak veya düşmanları caydırmak için savunma harcaması yapar. Zaten ülkenin dış ve iç güvenliğinin tesis edilemediği bir ortamda girişimci insanlarda, üretim veya üretim için yatırım yapma azmi de düşük olur. Ama bu savunma harcamalarının refahı artırmadığı gerçeğini değiştirmez. Mesela İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra galip devletlerin, Almanya ve Japonya'ya dayattığı, savunma harcamalarını kısma yasağı, bu iki devletin düşük savunma harcaması yapması sayesinde, halklarının refahı hızla artmıştır. Bitmedi. Gösteriş tüketimi ve yatırımları da G S Y H'yi büyütür ama halkın refahını artırmaz. Bir devlet başkanının beş uçakla dış geziye çıkması veya Atatürk Havalimanı'nın acımasızca battal edilip yerine İ G A'nın yapılması G S Y H'yi büyütmüştür. Ama bırakın artırmasını, halkın ferahını azaltmıştır. Altın ve kripto paralar halkın refahını artırmaz. Bu konuya pazar günü devam edeceğim. Bugünlerde kişi ve kurumların gözdesi haline gelen gram altın ve onun izinden giden aslında bir tür sanal altın olan, kripto paraların üretimi ve ticareti G S Y H'yi büyütmüş ama kaynaklar yanlış tahsis edildiği için halkın refah düzeyini geriletmiştir. Gerek altın gerek kripto paraların üretimi ve ticaretinin G S Y H'yi büyüttüğü doğrudur. Çünkü G S Y H hesaplanırken bunların üretimi ve ticareti için ödenen birinci ücretler, ikinci tahsis edilen sermayenin faizi, üçüncü ödenen kira ve rödövanslar, dördüncü kullanılan makine teçhizatının amortismanı ve beşinci elde edilen karlar toplama dahil edilmiştir. Neticede altın ve kripto üretimi, bazı bireylerin hayat standardını yükseltmiş olmasına rağmen halkın genelinin refahını geriletmiştir. Son söz, milli gelir, bireysel gelirler toplamı değildir. Bu yazı Ege Cansen'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?